Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz tuz seramiği yapacağız. Bir su bardağı un,
Evet.
bir kap
Evet, bir su bardağı un, bir su bardağı tuz ve yarım bardak su.
un ve un ve yarım bardak su.
Şimdi onları kabımıza koyalım. Evet. Aferin sana. Ve şimdi elindeki kaşıkla biraz karıştır.
3 bardak.
3 malzememizi kattık. Şimdi yavaş yavaş karıştırıyor Bera onları.
Bakın.
Karıştır. O bir hamur olacak.
Evet, hamur olacak. İşte onu oynayacağız.
Tuz seramiği yapacağız. El baskısı yapacağız onunla.
Evet, onu el baskısı yapacağız.
Evet, devam. İstersen elini kullanabilirsin yoğurmak için.
Niye?
Hamuru yoğurmak için elini kullanabilirsin eğer istiyorsan.
Elim yoruldu. Elimle kullanacağım. Alır mısın o kadar?
Tamam, elinle yap bakalım.
Nasıl?
Evet, yoğur, yoğur. Nasıl yoğuruyoruz hamuru? Evet, karıştır. Evet. Dışarı taşırmadan. Olabilir. Sonra yıka.
Arkadaşlar bakın. Ben şimdi tuz seramiği yapıyorum. Bak nasıl yoğuruyorum. Bak nasıl hamur.
Evet, hamurumuz oldu. Yoğurabilirsin birazcık istersen. Göster nasıl yoğruluyordu.
Çok sert olmuş. Hani ben gelene kadar çok güzel yapmıştım ya.
Evet, yoğurdum ben senin için. Hazır ettim. Sen de biraz yoğur istersen böyle. Evet.
Öyle mi?
Hı hı.
Biz bak baskımızı açıyorum. Bir hamurumuzu açıyorum ben.
Hamurunu evet yoğuruyorsun şu an.
Ama yemeyeceğiz.
Bu yenmez, evet.
Evet, bu yenmez.
El baskısı için tuz seramiği bu.
Evet, tuz. Böyle mi bak?
Evet. Birazdan alacağız onu, merdane ile açacağız.
Evet, merdanları açacağız. Ama senin merdanlarında değil, ben kendi merdanlarım. Bay bay, görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz tuz seramiğimizi yaptık. Yuvarlak şeklinde yapacağız.
Evet. Neyle açacağız bunu biz?
Merdaneyle.
Evet. Hadi aç bakalım.
Uf.
Yavaşça mı?
Yuvarlak bir şekilde tuz seramiği istiyorum. Evet, ittir ittir. Devam. Aferin. Güzel gidiyor. Şimdi çevir arkasını. Arkasını da öyle açalım. Aferin. Güzel mi hamuru açmak?
Evet. Yani bak bayağı ne kadar çok açtım.
Teşekkür ederim.
Yuvarlak mı?
Yuvarlak oldu.
Bye bye. Benim el baskı yapma zamanım geldi. Annem benim el baskımı yapacak.
Evet, şimdi koy bakalım elini üstüne yavaşça. Bastır, bastır. Hiç kıpırdatma elini. Evet, evet, bastır. Sakın elini kaldırma. Çok güzel gidiyor.
Hamurumuzu fırına koyuyoruz, atıyoruz. Ve
Ne kadar pişecek?
30 dakika kadar pişecek.
Evet anneciğim.
Hadi bay bay, geçeceğiz. Şimdi biz süslememizi yaptık bakın.